Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, Yalnız Kurt videosu bayağıdır çekmiyordum. İsteyen de olmuştu. O yüzden çekelim. Ya çık oradan ya. Hayır. Bir tara... Ya hayır ya. Adama bir tane falan kafa attım. Asla atamadım bu arada. Yani bana denk gelen arkadaş sırf bir tane takımla oynama görevim var diye şu anda takımla girdim. Ee, evet. Umarım güzel devam ettireceğiz. Hadi açık. Ya çok pusuyorlar arkadaşlar ya. Yani böyle olmaz ki yani. He canım. Abi şaka mısın? Sinirlerim tepeme çıktı şu anda. İlk maç neden böyle oldu? Oha, çok sinir oldum arkadaşlar. Çok sinir oldum hem de. Üf, ya bunun da işi gücü tepemden zıplamak, manyak mısın nesin? Git oyununu oyna. Al bir de A V M aldılar zaten. İyice sinir oldum. Birisi soldan geliyor bu arada. Ya hayır. Harika. Çok güzel. Harika. Her şey muazzam. Adam tepemden <laughs> zıplayıp duruyor. Yemin ederim ayar oldum. Hayır. Hmm, diğeri nerede? Bir dakika. Gel bakayım. Aa dur. Aa geber. Aa öyle bir tararım ki. Madem kafayı atamıyoruz, tararım yani. <laughs> Niye taramayacakmışım? Bu adam da gitti gitti en saçma, en oynayamadığım silahı al ağlam delireceğim. Takım arkadaşları açısından bir kere şanslı olayım. Bir kere. Helal sonunda. Şimdi. Duvar arkası vuruyor. Kafaya yedi. <laughs> Ağla. Yemin ederim lag var.
Attım kafayı, attım, attım. Attım. Attım kafa. Sinir krizi geçireceğim, az kaldı. <laughs> Adam şş, kafa yemiyor lan. Ay şaka gibi. Tatsuyam yok. Ölürsem bitiyor bu arada. Bomba da atabilir. Her bir boku yapabilir şu anda. Al. Ay sinir krizi geçireceğim. Ay sağlı sollu. Hayır ya.
Beceri bekleme süresinde.
E buradaydı. Adam buradaydı bu arada. Aa çok saçma ya. Al. <laughs> Ay. Çok kötü taradım bu el ama olsun yani. Ay yürüyün gidin arkadaşlar, ben tek oynayacağım ya, bu ne ya. Yanıma iyi birisinin gelmesini beklersem ben yandım yani. Lan. Ay buz atamadım. Al. Ben bomba atamaz mıyım sanıyorsun? <laughs> Abi çok tarıyorum ya, şaka gibi. Evet hadi bakalım. Niye öyle bir şey yaptı bu? Abi bu ne taramak? Kafa gitmiyor silah. Gerçekten gitmiyor yani bugün. Bugün tarama modundayız arkadaşlar. No kafa. Bu yine aynı şeyi yapacak muhtemelen. Hmm. Ee. Bu arada bug'a girdi. Koyduğu ifade. Ya hayır ya. Nasıl yapacağız? <laughs> Elendi. Ezorts. Adamı o kadar tararsak olacağı bu. <laughs> Oo çok iyi.
<laughs> Güzel taradım ama olsun. <laughs> Bu arada bu rakip bayağı sağlam ve birazcık gözümü korkuttu açık söylemek gerekirse. Elendi bu da. Zor. Bu ne şimdi? E, bizi istemiyorlar arkadaşlar. <laughs> İstemiyorlar. Çok tarıyorum diye mi? Nerede bu ya? Ya böyle zortlarsın işte. Bu arada çok pusan birisi. Birazcık bizi delirtecek bu arada. Ya ben adama da atamadım o şeyi, şaka gibi ya. Heh, güzel. Okey. Ne seçiyor? Deagle. Sadece Deagle seçmiyor. Of. Sadece Deagle'la hiç şey olmuyor. Şimdi mükemmel tarayışımı görün. Kafa atabilirsem iyi. Çok mükemmel kafa yersem hiç şaşırmayın. Ee, evet. <laughs> Ben bombaya başvuracağım. Ya bombayı ben atacaktım ona. Ay hayır ya. Aa! <laughs> Of çok komikti ya. Şu an ciddiye almıyorum. Çok, o yüzden çok iğrenç oynuyorum ya. Bir dakika. Sağdan falan çıkacak değil mi? Oo, oh yes. <laughs> Bu da çıktı. Okey, okey. Açık verir mi? Aa, şarjör. Ee, zor. <laughs> Oh yes. Çok iyi tuttu. Hey. Birazcık duvar arkası vuruyorsun. Ben ne olur ne olmaz. <laughs> Hmm. Bir dakika. Kitimi basayım da arkadaşlar garanti olsun. Aa.
Hehehe. Abi Tatsuya bazen gerçekten çok sinir edebilir bir karakter oluyor ya. Yani birazcık daha iyileştik, alıştık. Bugün hiç oynamamıştım. Böyle e, ilk başlarda çok tarıyordum. Aa dur, dur. Kör edecek. Neredesin? Oh yes. Ay çok iyiydi. Yukarıda gibi. Çık bakayım. <laughs> Dur. Hayır. Ya. <laughs> Bu sefer vuramadım. Ay. Hemen bitsin. <laughs> Okey. Aa. Ya. <laughs> Olmadı bu. Okey. Miko, A K ve Bizon seçti. Çok iyi. Ben onu basarım. <laughs> Oh. Ha, bu sefer bu tarafta. Hehehe. <laughs> Of ya, tam hani bok çuvalı gibi devi, devrildi derler ya. <laughs> Okey, bu maçımız da hızlıca bitti. Karşımda da Tatsuya kullanan birisi var. Hadi bakalım. Aa. Heh. Okey. Ya. M P kırkta son vuruş niye kafa gitmiyor ya?
Buna V S'de uyguladığım taktiği uygulamam lazım ama buz sayım az olduğu için. Çık. Abi tarayarak öldüreceğim şimdi. Zıplayarak çık. <laughs> Atıyorum bombayı. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Ya Deagle'la hiç uğraşmak istemiyorum çünkü. <laughs> Aa. <laughs> Şimdi. Ana. İnternetim mi gitti? Benim mi gitti? Ne oldu? Hey. <laughs> Bu oyunda bence dönmez artık ya. Direkt öldürelim bunu. Birazcık full kafa vuralım da kafa oranım artsın. <laughs> Okey. Çok da maçta duran insanlar gelmedi. Ne yalan söyleyeyim yani. Çıktılar gittiler. Bazıları oynayışımdan memnun olmadı diye yorumladım. <laughs> İlk maçlarda özellikle çok fazla taradım. Ama yani bugünkü ilk oyunum, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.